Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Haktan Göçenler mobil kanalından Haktan Göçenler. Bugün sizlerle parkur yapacağız. Hemen başlayalım. Parkurumuz işte böyle bir parkur. Bayağı bir uzun, uğraştırıcı. Ve parkurumuza başladık. Ama başladık, hemen düştük. Şimdi ilk önce buraya bir zıplayalım. Buradan da, buradan da, aha zıpladık. Buraya, uf. Bu arada bir canımız gitti. Buradan mı ya tırmanacağız? Parkuru ben daha ilk oynadığım için arkadaşlar bilmiyorum. Buradan başlıyoruz parkura galiba. Buradan başlayalım. Tamam. Buradan parkurumuza başladık. İyi bir başlangıç olduğunu söyleyemem. Parkuru tamamlamak için çok uğraşacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu çektikten sonra bir sonraki videomda Maps'i indirmeyi göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir program. Site artık. Uygulama. Uf. En sonunda arkadaşlar her zamanki yaptığımız gibi parkuru patlatacağız. TNT ile. Şimdi ben bunu ne yapayım? Şimdi buradan tekrar başlayalım parkurumuza. Ölme. Aa, hiç canımız gitti. Öldük. Tamam, olsun. Böyle kazalar ara sıra olur. Buradan başlıyoruz parkura ya. Çok merak etmişim. Buraya zıplayalım. Buraya da zıplayalım. Buraya zıpladık. Eyvah. Aha, at bulduk. Atçıyım. Sen çocuğum. Şimdi tekrardan başlayalım. Burayı zıplayalım. Oho, daha ben burada ölüyorsun. Hadi. Of, of, of. Çok az kalmıştı ya.
Evet. Aa. Çok az kalıyor hep. Daha biz burada bile zorlanıyorsak acaba ne olacak, çok merak ettim. Bak. Bak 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 bak. Gene yandık ya. Parkur da amma büyük ya. En baştan başlıyoruz ya. Çok sinir. Evet, işte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Buradan da atlayalım. Atladık. Buradan da atladık. Buradan da atladık. Buradan atlayabileceğiz mi? Atladık. Güzel. Hazır burada merdiven var mı zaten? Çok çok saçma bir işlem yaptık. Buradan atladık. Şu an çok riskli bir görev. Aa, evet. Olsun. Biz de biraz çakallık yapabiliriz. Atlayalım. No, no. Aha. Buradan Geronimo diyor. Allah Allah. Atlamıyor mu oralardan ya? Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmayacağım. 5 dakika net çekebilirim. Bakayım kaç dakika olmuş. 4 4 5 yok canım. 10 dakika mı ne çekerim artık. Evet. TNT patlatacağız. Söylemiştim videoya başlarken. Videonu da patlatacağız az sonra. Bekleyin hemen. Gündüzü getirelim de. Piş piş kayıkçı uyusun da. Kalktık hemen. Gündüz oldu. Şimdi daha rahatız. Atlanmıyor galiba ya. Aynen atlanmıyor oralarda. Burada mıydı? Burada. Buradan çıkalım çıkalım çıkalım. Çıktık. Atlanmayacak bakın. Aha atlandı. Allah. Kontrolü kaybediyorum az kalsın. Bak. Neyse ki baştan başlama diye bir şey var. Aa, ray. Ray burada ama tren yok.
Belki buralarda. Aa, varmış. Onlar mı? Onlar. Şuradan geçelim o zaman. Şuradan geçelim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve işte o Allah. Sen de git de. Neyle yapacağız biz şimdi burayı? Neyse. Ölme vaktimiz geldi. Çok kartlaştık artık. Ölmek bekler bizi. Şaka yaptım. Şimdi hemen kaç dakika olmuş bakalım. 6:42. Tamam. Sıkıntı yok. O zaman biz hemen buradan çıkalım. Buradan küt yapalım hemen. Küt yap yap. Yapsana kardeşim. Yaptık. Şimdi burayı hemen bir kırmızı çevirip oynayalım. Server'dan çıktık. Şimdi buraya nerede? Ha. Burası. Tamam. Şimdi bakalım nelerimiz var. Her şeyimiz varmış maşallah. Arkadaşlar ben TNT'leri yerleştirip geliyorum. Diyeceğim yok. Yerleştirelim hemen. Sizle birlikte. Şuraya yerleştirelim. Yerleştirelim. TNT yerleştirmek çok güzel. Önüme geldiğinde yerleştiriyorum. Parkuru yok etmek istiyorum. Buradan. Buradan edelim devam. Şuradan şöyle koyalım şu TNT'leri şuraya. Patladı ya. Oo. Zevk kalmadı şimdi. Heh. Oh be, ilk patlamadı, tam iyi. O zaman oralara koymayacağız. O zaman azıcık fazla koyacağız ya buraya. Tamam. Şimdi her birine koyalım. Boş ver, koymayalım. Şöyle koyalım. Şuraları o yerleştir. Tamam. Burası net patladı zaten. Patlattık burasını. Burası net patladı.
Burasını patlattık. Tamam. Başka neresi kaldı? Oo, of of of. Başka neresi kaldı dedim ama bakıyorum biraz var. O zaman fazla oyalamaya gerek yok size. Hemen bunları da patlatalım. En başı neresiydi? Şimdi en başı buradan başladık. Aynen aynen. Buradan başladık. Hemen alalım şuradan. Ne alıyorduk? Heh, buna. Flint and Steel. Bunu aldık ve patlamaya başlıyor. İyi patlıyorlar yalnız ha. Patla. Patla patla. Sen de patla. Bunları da patlatalım. Patlatalım. Patla patla patla. O iş patlamadı. Sen de patla. Patla. Patlasanıza. Patlarlar şimdi. O. İşte bu kadar. Sen de patla. O. Yanlış yaptık. Siz de patlayın. Patla patla patla. Patlatmadık ya hiç. Hiçbir şey. O. En güzel sahne buydu yalnız ha. Çok iyi patladı. Atımız da evet öldü. Attan ne istediler ya? Atı çok sevmiştim ben. Burada patlar mı hepsi birden? Maalesef patlamıyor. Şurada. Şunu da patlatırım. Patlar. Vay vay arkadaş ya. Patlamadı. Neyse o zaten patlaması pek iyi olmuş ama bakalım. Maşallah. Başka nereler var? Burada TNT var. Var. Burada da bir iki tane bulabiliriz. Evet işte fazla bir şey olmadı. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.